Vladimir Mayakovski'nin Pantolonlu Bulut adlı şiirini okuyacağım. Bütün şiirler romantik olmaz, aşkla ilgili olmaz. Bugün öfke dolu ve biraz da kaba bir şiir okuyarak farklı farklı bir boyut kazandırmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Pelteleşmiş beyninizde kirden parlayan bir kanepede yan gelip yatan semiz bir uşak gibi. Hayal kuran düşüncenizi kanlı bir yürek parçasıyla tehdit edeceğim. Dalga geçeceğim. Gevelesiye küstah ve zehir dilimle. Tek bir aksaç yok ruhumda. Yaşlılığın çıt kırılgınlığı yok onda. Dünyayı bozguna uğratarak sesimin gücüyle yürüyorum. Yakışıklı. 22 yaşında. Çıt kırıldımlar. Kemana yatırırsınız aşkı siz. Kabalar onu trampete yükler. Fakat ters yüz edebilir misiniz kendinizi benim gibi? Öyle ki dudaklar kalsın ortada. Salt dudaklar. Çık da gel konuk odasından. Gel de bir adam tanı. Kibirli patiskadan ve melek soylu memur karısı. Sen ki dudaklar çevirirsin aynı kayıtsızlıkla. Bir aşçı kadın nasıl çevirir senin kitabının sayfalarını? İster misiniz ten tutulsun beni ve gök gibi renk değiştirerek ansızın? İster misiniz? Öylesine gülüşeyim. Sevecen olayım ki öylesine, hani erkek değil de pantolonlu bir bulut desinler bana. İnanmıyorum çiçekli mis diye bir yerin var olduğuna. Benimle göklere çıkarılacaktı yeniden. Hastane gibi bayatlamış erkekler ve atasözleri gibi yıpranmış kadınlarla. Teşekkür ederim.